Dumrul'un eşi onun halini görünce yanına geldi. Dudaklarında sarsılmaz bir kararlılık, gözlerinde ise derin bir sevgi vardı. Dumrul'un omuzlarına elini koydu ve şunları söyledi. Yiğidim, sen benim yolum, ömrüm, canımsın. Eğer sen ölürsen ben yaşamış neyleyeyim? Benim canım senin olsun. Azrail benden alsın, sen yaşa. Çocuklarımız babasız kalmasın. Benim canımla senin yolun sürsün. Dumrul şaşkına döndü. Anası ve babası canlarını esirgerken, gönlünün yarısı olan eşi gözünü bile kırpmadan canını vermeye razı olmuştu. O an anladı ki, gerçek fedakarlık kan bağında değil, yürek bağındaydı. Deli Dumrul'un gözlerinden yaşlar aktı. Gururla dimdik duran o deli yiğit, ilk defa gözyaşı döküyordu. Eşinin ellerini tuttu, titreyen sesiyle mırıldandı.